O Hazreti Eyüp Aleyhisselam, Hazreti Üstad'ın ifadesiyle başkası o tabiri kullandığını bilmiyorum. Sabır kahramanı diyor. O bedenindeki yara ve bereler belki en son olan bir şey. Menkıbe yani Hazretin çok serveti var, koyun sürüleri var, sığın sürüleri var ve çok çocukları da var. Ondan sonra herhalde güzel evleri de var. Peygamberlikle serfiraz. Menkıbe bu ya. Sözde melekler diyorlar ki ya Rabbi, hani sana kulluk yapıyor, hamdü senada bulunuyor. Ama işte böyle sürüleri var yani, onun celepleri var. Yok edin diyor onları. Yok ediyorlar, nasıl ediyorlarsa ediyorlar. Bir tane meteor gönderdi mi olur yani, hepsi biter onlar. Gelip haber veriyorlar, kulağına fısıldıyorlar. Belki de şeytan. Şeytan peygambere yaklaşabilir mi? Menkıbe yaklaştırır. Diyor senin bütün sürülerin gitti. Çok rahat böyle. Elhamdülillahillezî a'tani ve ezhebe anni diyor. Hamdolsun Allah'a ki vermişti aldı. Evet. İşte bu menkıbenin esas fasıl yanının bize ifade ettiği bu şey çok önemli. Elhamdülillahillezî a'tani thumme ezhebe anni. Hamdolsun Allah'a ki vermişti aldı. Çocukları var. Nasılsa bina üzerlerine yıkılıyor onların. Hepsi altında kalıp ölüyor. Geliyor yine fısıldıyor kulağına, onun başı yerde. Yine Hazreti hiç tavrını değiştirmeden Elhamdülillahillezî atani thumme ezhebe anni diyor. Hamdolsun Allah'a ki vermişti sonra aldı benden götürdü diyor. Allah Allah. Bu ne irade? Bu da bize bir ders veriyor. Ciddi sağlığı var filan, işte ondan sonra da tepeden tırnağa yarayla, bereyle öyle bir musibete, belaya maruz kalıyor ki tam eşeddün nâsi velân el enbiya hakikatini bizzat böyle temsil ediyor, gösteriyor. Belanın en çetini, en zorlusu, en altından kalkılmazı peygamberlere. Ondan sonra seviyesine göre diğer insanlara. Hazret böyle tepeden tırnağa yara bere içinde. Onu da hiç umursamıyor. Sadece Seyyidina Hazreti Musa'nın ağacın altına çekilip tane Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Çok terbiyelice, çok saygılıca. O peygamberlerin Allah'a karşı edeplerini ifade edilen yerde ifade edildiği gibi. Rabbim şu anda senin hayrın adına çok fakirim ben diyor. Peygamber terbiyesi. O da inni messeniyeddur ve enterhamur rahim. Zarar demek ki tahammül fersa bir şey oluyor. Bana zarar isabet etti. Sen Erhamur Rahim'sin diyor. Gider mider değil yani burada.
Ondan sonra Cenab-ı Hak فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا. Tefsirlerde diyor ki bu ölmüş gibi görünen sürüleri mi yeniden dirildi? Diriltir, diriltir Allah. Ölmüş çocukları mı dirildi? Yoksa geriye kalan şeylerle Allah birdenbire üretti, çoğalttı. Yine aynı şeyler ona lütuf mu etti? Farklı rivayetler var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de sünnet-i sayede o mevzuyla alakalı net bir şey yok. Şimdi Hazreti Pir onu bildiği için hatta yani bir lemma tahsis edilmiş ona. Fakat onun o lemmada esas meseleye yaklaşımı çok farklı yani. Onun maddi yaralarına bedel bizim işlediğimiz her bir günah, kalp ve ruhumuza yine her bir şüphe ve tereddüt kalp ve ruhumuzda yaralar açıyor. Meseleyi ona çekiyor. Onunla irtibatlandırıyor. Bizim açımızdan meseleyi ortaya koyarken, vaz ederken daha ziyade şüpheler, tereddütler, kalp ve ruhumuzda yaralar açan şeyler daha ziyade onun üzerinde duruyor. O zattan daha çok belki öyle belaya müptelayız ve o duayı demeye hakikaten hakkımız var. Demeliyiz onu diyor. Ciddi yaramız beremiz var. Çok. Hadiseler karşısında çok defa tavır belirleyemiyoruz. Olup biten şeyleri sorguluyoruz. Şikayet ediyoruz. Başkalarını levm ediyoruz. Kınıyoruz. Kulağa gelip çarpan şeyleri kendimize göre değerlendiriyoruz. Farklı yerlere çekiyoruz. Günahlara giriyoruz. Gıybet ediyoruz. İftirada bulunuyoruz. Duyduğumuz her şeyi gerçek kabul ediyor. Ona göre hükümler veriyoruz. Kendi ufkumuzu, kendi atmosferimizi karartıyoruz. Hiç farkına varmadan. Hadis-i şerif diyor ki kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. İnsana duyduğu her şeyi konuşma ve değerlendirme günah olarak yeter. Duyduğu her şeyi işa etme. Doğru mu değil mi aslını araştırmadan. Ne manaya geliyor? Ben bunu konuşurken ne kazanırım? Toplum ne kazanır bunu konuşmamla? Bütün bunları hesap etmeden konuşma insana günah olarak yeter buyuruyor. İnsanlığın iftihar tablosu. Günümüzde şu medya gevezeliği filan nazarı itibara alacak olursanız, gazetesiyle, mecmuasıyla, internetiyle, sosyal medyasıyla, televizyonlarıyla, daha değişik vasıtalarıyla, şimdi herkesin cebindeki telefona kadar efendim el uzattı bu.
Evet, şimdi düşünün yani bir tanesi bir laf atıyor ortaya, birdenbire dünya kadar insana gidiyor. Mideler bulanıyor, kafalar karışıyor, bakışlar bulanıyor, başlar dönüyor, olumsuz şeyler konuşuluyor, birileri hakkında hemen hüküm vermeye kalkılıyor. Bütün bunlar. Ve insanlar hiç farkına varmadan kalp ve ruhlarında yaralar açıyorlar. Ve açılan her yarada bir yönüyle insanın Allah'la olan münasebetinde husufa, küsufa sebebiyet veriyor. O yaralar kalbe konduğundan dolayı haylulet vakı oluyor. Allah'la kalp arasına girme oluyor. Dolayısıyla insan kendi dünyasını, kendi atmosferini karartıyor. Hiç farkına varmadan. Çok yaygın günümüzde. Bu haliyle insanlar bu tavırlarıyla, böylesine dikkatsizlikleriyle ahirette durumları ne olur bilemiyoruz. Şair diyor ki beni bu günahlarla tartarsa Hazreti Deyyan, evet değiştiriyorum ben çünkü orada Rahman değil de daha ziyade Deyyan demek daha uygun. Ve vezin de bozulmuyor esasen. Arsayı mahşerde kırılır mizan diyor. Herhalde bizim gibi, benim gibi böyle duyduğu her şeyi hemen kendi kendine değerlendiren, önün arkasına bakmadan, getirisini götürüsünü hesap etmeden kendine göre onu şekillendiren, allayan, pullayan, topluma mal eden insanlar öbür tarafta bu mesavileri tartılırken o arsayı mahşerde terazi kırılır diyor şair. Temkinli olmak lazım. İnsan hayatını öbür aleme göre ayarlaması lazım. Ben bunu dedim, ettim, öbür tarafta karşıma çıkarsa ne derim ben? Nasıl cevaplarım? Nasıl kendimi müdafaa ederim? Yalanın geçerli olmadığı, avukatın bulunmadığı ve hakimin ahkemül hakimin olduğu, görenlerin duyanların milimi milimine doğru konuştuğu, doğru hüküm verdikleri, öyle bir mahkeme-i kübra, öyle bir madele-i ulyada kırılır terazi. Edip eylediğimiz şeylerden dolayı. Başkaları bu mevzuda dikkatsiz olabilirler. Biz de dikkatsiz olduğumuz zaman dikkatsizliği katlamış, müzaaf dikkatsizlik haline getirmiş oluruz.
İnne dine beda gariben ve seyaudu kema beda fetuba lil guraba ellezine yuslihune ma efsedehun nas. Bu din hakikaten bir gurbet ortamı içinde neşet etti. Halinden, dilinden, yolundan, mesajından anlamayan insanların içinde neşet etti. Neşu nema buldu. Bir gün gelecek yine öyle bir gurbete maruz kalacak. İşte o gurbet döneminde halkın ifsad ettiği şeyleri ıslah edenlere müjdeler olsun diyor. Nebiler Sultanı Hazreti Ruhu Seyyidül Enam müjdeler olsun diyorsa bence o mevzuda kıvamı sık sık gözden geçirmek lazım. Tam mıyız? Tam mıyız acaba?